Herkese merhaba. Yeni bir haftanın ilk iş gününden hepinizi selamlıyorum. Hepinize bol bol saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Biliyorsunuz biyologda Zelkova dalına geçtik. Ben Zelkova dalını burada düşürüyorum. T D'de de burada düşürürdüm. Bayağı düşerdi. Ama burada öyle çok fazla drop'u yok. Yani düşürmek için bayağı çaba ve emek sarf etmek gerekiyor. Yani belli olmuyor. Geliyorum bazen on dakikada düşüyor. Bazen on beş dakikada, bazen daha da uzun süreler zaman alabiliyor. Yanlış biliyor da olabilirim. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Envanterden düşmüşken sonra düşmüyordu. O yüzden ben de gidip şamanımı oraya koydum. Düştükten sonra ona veriyorum. Şu anda iki tane yaptım. Ve biyolog görevleri burada. Mesela ort dışı üç saatte başlıyor. Lanet kitabı dört saatte bir. Ee, Şeytan hatırası beş saatte bir. Buz topu altı saatte birdi. Şimdi yetmiş levelin yani yedinci biyolog görevi Zelkova dalı yedi saatte bir veriliyor. Süreyi kısaltmak için veyahut da verdiğiniz şeylerin başarılı olması için Nesne Market'te bir takım hızlandırıcı, kabul ettirici şeyler var ama ben almadım. Ben daha çok biliyorsunuz klasik oyun tercih ediyorum. Ama zamanı olmayanlar onu da tercih edebilir. Bugün hem Zelkova hakkında konuşalım ama ana konum, yani ana konuşmak istediğim, açıkçası üzüldüğüm de bir konu var. Server'da bu videoları izleyen insanlar olduğunu biliyorum. Loncalardan, lonca başkanlarından. Açıkçası ben oyundaki loncaların hepsini beğeniyorum. Bizim bayrakta Cybertürk olsun, bir şeyler fazlasıyla emek veriyorlar, yapıyorlar. Onları da tebrik ediyorum. E, sarı bayrak da var. Lider loncası, mavi bayrak da var. İşte mertebe var bildiğim kadarıyla. Baharatları görüyorum. E, yapmaya çalışıyorlar bir şeyler ama yani benim üzüldüğüm nokta çok fazla küfür var serverda. Bunu en azından lonca başkanları Görüp kendi loncasında bu tarz insan varsa uyarmaları iyi olur. Yani küfür, ben çocukluğumdan beri hiç tercih etmedim küfür. Yani küfür etme ihtiyacı da duymadım bir şeye. Küfür kendini ifade edemeyen insanların kullandığı ki kadında erkekte çok kötü duran, yani hiç yakışmayan bir şey yani. Çok kötü bir huy diyelim. Yani şimdi görüyorum, dün etkinlik vardı. Konunun ne olduğunu bilmiyorum. Birileri geliyor. İşte Cybertürk loncası bilmem ne bilmem ne. Öbürü ona geliyor. Ya isime küfür eden var. Ondan sonra çok galiz böyle e, ağza alınmayacak. Yani benim hayatım boyunca hiç kullanmadığım, kullanmayacağım şeyler yani. Hani bir insana sinirlendiğin zaman en fazla yani ağır hakaret olmadan bir şeyler, e tabii ki insanız yani, bir şeyler söylersin. E, gerizekalı ol <laughs> dersin. Hani ben genelde o tarz şeyler sinirlendiğim zaman ya aptala bak falan diye. İnsanız yani sonuçta illaki insan tepkisi sinirlendiği zaman oluyor. E, ki benim yayınlarımda çoğu zaman ben e, nasıl konuşuyorsam gerçek hayatımda da aynı şekilde hiç ayırt etmeden konuşuyorum öyle. Hani bir şeyleri beğendirmek için değil, kendi sevdiğim için yapıyorum. Hani öyle e, kendi doğallığımı kaybetmiyorum. Ama üzül, yani bu yayını yapmamdaki sebep, yani dünkü küfürleri gördüm, çok üzüldüm. Her şeyden önemlisi mesela diyelim ki bu oyunda bir atıyorum Scorpius'a nickine kızıyorsun. Değil mi? Kızdın. Yani adamın neden annesine, babasına, ailesine vardıracak sinkaflı küfür ediyorsun yani. Kendisine, hani ailesinin, sevdiklerinin bir suçu yok ki bu adamın yani. Hani anayasada suç şahsidir arkadaşlar yani. Bir hata işlediyse tabii. Yani çoğunluk ben buradaki bu küfürlerin kıskançlıktan çıktığını düşünüyorum. Hani ben çok oryantalist, arabesk bir kafam yoktur ama görüyorum. Genelde hep Bir şeyler yapmış insanlara küfrediliyor. Yani bu çok yanlış. Yani küfür etme alışkanlığınız varsa bunu terk etmeye terk edin yani arkadaşlar bunu. Ee, çünkü çok yani hayatınız boyunca bundan zarar görürsünüz. Yani küfürden fayda görül-, görülmez, onu söyleyeyim yani. Bir gün önemli bir iş şeyiniz olur, imkanınız olur. Ağzınızdan çıkacak bir kötü söz onu kaybetmeye sebep olur. Mesela bugün daha aracımın sigortasını yaptırmaya gittim. Oturuyorum, sistem şey yapmıyor bir türlü. Yani kız yapamadı. Bir tane kız almışlar. Sinirli de bir şey. Genç daha. Yani üslubu, konuşma tarzı çok iticiydi. Bir de hani ben çok takılmam öyle şeylere de. Annesi aradı telefonda. Hani bekliyorum ben işlemi yapsın da gideyim diye. Annesine hakarete vardırıcı söylemler. Ee, telefon konuşmasını bitirdi. Hemen siz dedim işlemi iptal edin. Ben daha sonra gelir yaptırırım dedim. Gittim başka bir firmada yaptırdım. Ya bakın bir tane orada argo söylem, bir kötü söz, bir işte şey, bir işi kaybetmesine sebep oluyor. Siz de hayatınızda yani bu oyunda küfredenlerden varsa izleyen, bunu terk edin arkadaşlar. Yani hem küfür anayasada suç, hem yani hadi suç olmasını bırak, yakışmıyor yani. Cinsiyetçi işte içinde şeyler, küfür olan şeyler yakışmıyor yani. Bunu bir şekilde şey yapmaya çalışın yani hayatınızdan elemeye, kullanmamaya yani özen gösterin. Küfür kimseyi daha fazla adam yapmaz, kimseyi daha fazla erkek yapmaz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, merhaba. Yani e, küfürü muhakkak çıkarın yani. Başka da bu konuda söyleyeceğim bir şey yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Görüşürüz.